Akıl almaz iddia, Türkiye ile Rusya arasında savaş çıkacak. Bir ülke Rusya'ya yardım için Ankara'ya füze atacak. Yunanistan basını, Türkiye ile Rusya arasında savaş çıkacağına dair iddialarla çalkalanıyor. Atina'da bir ülkenin Ankara'ya karşı füze kullanacağı öne sürülüyor. X'ten Hermes'in haberine göre, Yunanistan basınında Türkiye ile Rusya arasında savaş çıkacağına dair analizler yayımlanıyor. Daha önce Ankara'yı Moskova yanlısı suçlayan kalemler, şimdi iki ülkenin savaşının eşiğinde olduğunu iddia ediyor. Bazı yorumlar, Hindistan'ın Türkiye'ye karşı nükleer füze kullanımını yazacak kadar ileri gidiyor. Bu senaryolar, analizden çok kurguya benziyor. Ne Türkiye ne de Rusya'nın çıkarları böyle bir çatışmayı kaldırabilir. Tarih boyunca rekabetle iç geçmiş ilişkiler olsa da, büyük krizleri masanın başında çözebilmiş bir gelenek var. 2015'teki uçak krizi bunun örneği. Türkiye, NATO üyesi olarak Batı ile bağlarını korurken, Rusya ile denge gözetiyor. Bu politikanın çatışmaların dengeleyici rol üstlenmesini sağladı. Yunan medyasındaki savaş planı Türkiye'nin dış politika refleksleriyle çelişiyor. Yunanistan'da Rusya analistlerine dayandırılan bu söylemler neden yükseliyor? Hedef, Türkiye'yi uluslararası alanda sıkıştırmak ve iç kamuoyunda milliyetçilik direği tutmaktır. Ancak bu strateji istikrara katkı sağlıyor ve Atina'nın çıkarlarına hizmet etmiyor. Hindistan gibi kalmayan bir aktörü senaryoya dahil etmek, analizlerin ne kadar uçuklaştığını gösteriyor. Hayali düşmanlar yaratmak yerine Ege ve Doğu Akdeniz'de diyalog kanallarını zorlamak daha makul olabilir.